Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Can Yaman ve Demet Özdemir'den harika fotoğraflarla geldim. Can Yaman ve Demet Özdemir'in birbirinden güzel yeni fotoğraflarını sizlerle paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Sizler de bu ikili çok seviyorsunuz ve e, Can Yaman ve Demet Özdemir'in ayrı ayrılıkta yepyeni bir projeleri olacak arkadaşlar. Demet Özdemir Adım Ferhat dizisinde oynayacak Engin Akyürek'le ve Can Yaman'ın da yepyeni İtalya'da e, dizisi çekiliyor El Turco ve sizler için de en yeni karelerini bir araya toplayıp paylaşım ettim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Kanalıma desteğinize ihtiyacım var. Sizler için yepyeni videolar sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Umarım videomu da beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım videomu beğendiniz. Kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.